Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Temel, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi iki gün evden çıkma yasağı var arkadaşlar. Lütfen evden çıkmayalım. Kendinizi düşünmüyorsanız bakın, ölümden öteye yol mu var? Annenizi, babanızı, kardeşlerinizi düşünün. Arkadaşlar bugünkü videodaki konseptimiz, amacımız, ben pek kasamadım. Şimdi Ataberk'ten hesabı aldım, Ataberk Sönmez kardeşimden. bir milyon taraftar yapmak. Ee, sonuç olarak iki buçuk milyon taraftar kasmayı deneyeceğiz. En kötü iki milyon taraftar kasmayı deneyeceğiz. Parayı da üç milyon yapacağız arkadaşlar. Bakalım sonrasında maçın oyuncusu oynarız. Para zaten on milyon olduğu zaman beraber harcayacağız. Buradaki karakterleri yükselteceğiz sizinle. Lan kuş gördüm sanki. He, buradaymış. Hem evdesiniz hem canınız sıkılıyor. Biliyorum böyle içinize kapandınız. Hem muhabbet edelim hem biraz keyiflenelim. Maçlar yapalım. Bakalım bu e, söylemiş olduğumuz taraftarımızı bir milyon yapacağız mı? Telefon şarjda gerçi oynayamayabilirim ama elimden geleni yapacağım. Şöyle hemen ilk maçımıza girelim. Gafillere biraz maç yapmasını öğretelim dedim ama şuradan x iki takviyeleri alalım. iki kat altın abi. iki kat taraftar. üç katta puanımızı bastık. Puan durumumuz kaç? bin dokuz yüz seksen bir puanımız var. Çok güzel. Maçımıza girdik arkadaşlar. Hiçbir şeyi kafanıza takmayın. Böyle güzel hafta sonu. Biliyorum evdesiniz, canınız sıkılıyor ama güzel bir video yapalım. Hem muhabbet edelim hem sohbet edelim. Bu günler geçecek yani. Böyle kalacak değil ya. İlk rakibimiz Kola geldi. Ben de Fanta, hoş geldin. <laughs> Şarjım yok kardeş, nasıl olacak? Şarjdan çıkardım arkadaşlar. Şarjdayken oynayamıyorum. Sen kola, ben Fanta, ne olacak bu işler kral? Birinci golü yedik. Of of of, kasmalara bakın arkadaşlar. Kasmalara bakın. bir bir, çok güzel. Şuradan bir hemen büyük kafa patlattım. Adam da açtı ama büyük kalemiz var. Çok güzel. Kola. Asitli misin, asitsiz mi, şekerli misin, şekersiz mi? Hemen bunu atmamız lazım. beş bir yaptık durumu.
I've been in the hills, fucking superstars, feeling like a pop star.
Güzel gidiyoruz. Şu telefonumuzdaki de ağırlık bir giderse çok güzel olacak. Evet, altı bir yaptık. Rakibimiz knockout. Hemen ikinci maçımıza girelim. Şuradan bakalım, e, x iki taraftara şeyi izletecek mi reklam? Hızlı bir şekilde taraftarımızı bir milyon yapacağız arkadaşlar bu videoda. Sonrasında bir maçın oyuncusu falan oynarız. Güzel vakit geçiririz. Mertcan on altı hoş geldin. Bursa'ya selamlar olsun. Arkadaşlar bu arada çekiliş yapacağım. Abonemiz gitgide yükseliyor. Tabii ki hedefimiz beş bin abone olmak. İnşallah oluruz. Abone olan herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Bizi yeni izleyenler varsa hoş geldiniz. Kardeş. <laughs> Kaba olma böyle ama. Evet, dört sıfır oldu Mertcan'la.
beş sıfır rakibimiz hızlı bir şekilde çıksın. Biz de hemen yolumuza bakalım. Özel güç bilerek kullanıyorum arkadaşlar. Zaten rakibi yeneceğimi biliyorsunuz. Çünkü boyutu küçük kardeşimizin hakkını helal et. Amacım hemen bir milyon taraftara ulaşmak arkadaşlar bu videoda. Ki maçın oyuncusuna zaman kalsın. yirmi dakikalık bir video olacak. Hadi oğlum hadi. Pardon hadi kardeşim. <laughs> Alışkanlık ya. Kedi besliyorum biliyorsunuz. Hatta e, bir diğer videomda sizlere kedimle, sizleri kedimle tanıştıracağım. Benim bir kedim var. üç yaşında. üç yıldır besliyorum. Aslanlar gibi delikanlı. on birinci golümüzü yazdık. Rakibimiz çıkmıyor. Yok arkadaşlar, yine bir inatçı birisine denk geldik. Her zaman olduğu gibi. Yani kazanman bir mucize ama çıkmıyorsun. Ben anlamıyorum niye. Ama niye yani? Tuşların sesi sizi rahatsız edebilir arkadaşlar. Kulaklık biliyorsunuz dışarı çıkma yasağı var. Sipariş edemedim. Telefonum dün bozuldu. Neler çektim ya anlatamam size arkadaşlar. Limonlu e, kolonya ile sildim. Kısa devre yapmış. Artık dikkat ediyoruz her şeye. on beşinci golümüzü de yazdık. Abi çıkmaz bu adam ya. Bu adam harbi çıkmaz. İnşallah bağ kesersin, bir daha gelmezsin kardeşim. Allah'ım ya. Çıldırıyorum böyle şeylere var ya. Bak ya. Bizim neden M S'miz var? Annemin telefonundan size müzik açtım. Şuradan bir kalitesini düşüreyim ben bunun. Lan yedi yüz yirmi p'de müzik dinliyorum ya. Bunu yüz kırk dört yap. Tamam güzel. At at hadi bakalım. Bakalım on tane gol atabilecek misin? Hadi hadi. Hadi çabalıyor arkadaşımız. Bir tane daha atarsın. Haydi. sekiz olacak mı? Oldun. Helal olsun. Hadi git bakalım. Daha beş dakika oldu. İkinci maçımızı bitirdik. Hemen bir bakalım taraftar etkinliğinde bir milyon taraftara ne kadar kaldı? Oo çok güzel arkadaşlar. Videoyu durdurup hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şuradan hemen bir etkinliğimize bakalım. Kaç da, kaç maç daha yapmamız lazım? Sonrasında maçın oyuncusuna gireceğiz. Sıralamaya bakalım. dokuz yüz seksen iki. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Hemen maçımıza giriyorum. Hız kesmeden bu videoda bir milyon taraftarı göreceğiz arkadaşlar. Tabi sizden sonra kasmaya devam ederiz. En azından bu etkinlikte taraftar hedefimiz etkinlikte iki buçuk milyon ama en az iki milyon. Bakalım olacak mı? Daha bir gün yirmi saat falan var. Hezgin geldi. Hoş geldin Hezgin. Hızlı bir şekilde arkadaşlar özellerimi patlatacağım vallahi. Kaçmasını istiyorum rakibin. Zaten her türlü yeneriz. Güzel. Ya Hezgin ne yapıyorsun böyle Hezgin? Üçüncü golümüzü yazdık.
Dördüncü golümüzü de yazdık. Çok güzel gidiyoruz. Çıkacak. Hadi bakalım çıkacak arkadaşlar. Çok seri gidiyoruz şu an. <clears throat> Vallahi ne kadar zaman alırsa alsın arkadaşlar. İsterse bir saat alsın, ben bu videoyu çekeceğim. Bu videomuzda amacımız bir milyon taraftar yapıp üç milyon altın yapmak yani. Şuradan ileri tuşuna bastım. Altın olmasa da taraftar arkadaşlar. Taraftar bir milyon olacak yani. Agresif geldi. Hoş geldin agresif. Bakalım harbiden agresif misin? O zaman biz de deliyiz. Sen agresif, biz deli. Bakalım ortaya ne, nasıl bir maç çıkacak. Birinci golünü attı. Güzel. Kullan kullan özel bastım tuşlara. Çok hızlı basıyorum. Çok hızlı basıyorum. dokuz altı oldu. Avantajlıyız. Avantajlıyız. Problem yok. En fazla dokuz sekiz yapar arkadaşlar. Güzel oynarsak biz bu maçı alırız arkadaşlar. Agresif mi deli mi? Haydi bakalım. Çok güzel. Ters yönden bir gol attık. Bu arada şarkılarımıza reklam girdi. Onu birazdan değiştirmem lazım. Evet. on birinci golümüzü yazdık. Baba makineye bağladı. Hiç problem yok. Reklam atla bastım. Kaç tane şeyle uğraşıyorum ya. on bir on oldu bakalım ya. Alacağım ama agresif bu maçı. Sana bırakmam, yar etmem. Amacımız var bu videoda. Yar etmem sana. on üçüncü golümüzü yazdık. on üç on bir durum. on dört on bir yaptık. Çok rahatız. üç tane gol hayatta atamaz. Hayatta atamaz arkadaşlar. Birazdan da ben atıyorum. Demek öyle. on beş on iki.
Maçımız bitti. Amacımız var. Amacımıza ulaşmamız lazım. Eyvallah kardeşim benim. Çok güzel maç yapıyorsun. Eline sağlık dedik ve hemen hızlı bir şekilde bir diğer maçımıza girdik. Bakalım bu maçımızda neler olacak. Ya bazen eğleniyorum arkadaşlar. Cidden böyle zor. O kral kafa geldi. Kafa geldi arkadaşlar. Çok dikkatli oynamalıyız. Kafayı göstermeliyiz. Kimin kafası daha sert bunu kesinlikle rakibimize göstermeliyiz. Konsey takımına selamlar olsun. Aklıma Kurtlar Vadisi geliyor konseyi görünce ya. iki sıfır yaptı, güzel. Var mı başka büyük kafan? üç sıfır yaptı, çok iyi. Ama özel güçleri kullanmasını pek bilmiyorsunuz. Özel güç büyük kafa x iki ile kullanın her zaman arkadaşlar, daha güzel olur. Yoksa büyük kaleyi açacaksınız, basacaksınız. Gördünüz mü? Bir tane gol kâra girdik. Normalde bir gol bizden daha fazla atmıştı. Alttan abi. Güzel. Lan olmadı mı? Aman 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 aman. Çok şanslısın kral kafa, bekle. Sıkıntı yok. Arkadaşlar özel güçleri de kullanmak çok mantıklı. Bakın görüyor musunuz? Normalde özel güçlerimiz aynı. Lan! Allah'ım çok yanlış kullandım. Sıkıntıya gireceğiz. Bu videoda sıkıntıya gireceğiz. üç tane özel gücü var. Aman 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 aman. sekiz yedi yaptı. Çok kötü. sekiz sekiz yaptı. kırk altı saniye var. Vermem bu maçı. Vermem adamım adamım vermem, bekle. dokuz dokuz yaptık. Aman bildiriminiz bir dursun. Orada neden zıpladım ben ya? Aslında yukarıdan vurmayı düşünüyordum arkadaşlar. Çok güzel bir gol attık. Kral kafa. Vermem bu maçı. O kadar uğraştım. on on iki oldu. on üç on oldu artık arkadaşlar. Bu maç bizde, rakibimiz dağıldı yani. Dağıldı, on saniye kaldı. Hata yapacak. Çıktı maçtan. Hız kesmeden hemen diğer maçımıza gireceğim ama bir bakalım etkinlikte neler yapmışız. Harbiden zorlandım arkadaşlar bu maçlar. Kabul ediyorum çünkü ben şunu hemen izleyip geleyim. Çünkü ben telefondan oynuyorum arkadaşlar. Videomuzu izledik. Hemen bir bakalım taraftarımız artık bir milyon oldu mu? Bence bir maç daha yapmamız lazım bir milyon olabilmesi için. Şuradan baktım. Evet. bir milyon olduk arkadaşlar. Taraftarımız kısa bir sürede on bir dakika zaten açılış falan yaptık. Kısa bir sürede bir milyon oldu. Ee, sizlere söz vermiş olduğum gibi maçın oyuncusu oynayacağım. Baraj yirmi beşe kadar gideceğim. Bakalım burada da başımıza neler gelecek.
Hemen ücretsiz oynaya bastım. Çok hızlı şekilde gidelim. Sonradan videomuzu kapatalım. ikiye bastım. Bir amacım var, hep ikiye basacağım. Kırmızı yiyene kadar ikiye basacağım arkadaşlar. Kırmızı yiyene kadar ikiye basacağım. Sıradan paket geldi. Kırmızı yiyene kadar ikiye basacağım. Hala kırmızı yemedik. Görüyorsunuz değil mi? Hala yemedik arkadaşlar. Yine iki. Hala yemedik. Baraj ona kadar geldik, yemedik. Ulan bu kez basmayalım. Bu kez üçe bastım. Ne olur ne olmaz. Çok güzel. Abi, abi böyle bir şey olamaz. bire bastım arkadaşlar. Karakter paketi geldi. Çok güzel. Yine bire bastım. dokuz elmas geldi. Bu kez hep birde gideceğim. birde gideceğim. Bir de kırmızı geldi arkadaşlar. Şuradan videoyu izleyeyim, hemen geliyorum. Ya arkadaşlar videoyu izleyip geliyorum dedim. Normal unuttum videoyu izlemeyi, bastım, otuz elmas gitti yani. Görüyorsunuz sağ köşede zaten. Güzel. Baraj on beşe kadar fazla bir kırmızı yemeden geldik abi. Şuradan ikinciye basalım. Efsanevi paket geldi. yüz elmas değerinde. Çok güzel. Hiç zararımız yok. Karımız var. dokuz zümrüt geldi. Yine en sonuncuya basacağım. Abi böyle hep basın yani. Siz de üç üç basın gidin ya. Çünkü kırmızı kart geliyor sürekli. Ulan yine basayım mı? Bastım ya. Abi çok iyi ya. Birinciye bastım. Ah be, karakter paketi geldi. Olsun, yine birinciye bastık. Kırmızıyı yedik. Şuradan üçüncüye basalım. on bilet verdi. Güzel. Yine üçüncü. Karakter yüz elmas değerinde yine bir paket aldık. Çok güzel. Zaten hesabımıza çok gerekiyor. yüz yirmi elmas verelim. Önemli değil. Küçük kale geldi. En başa basacağım. Kırmızı geldi ya. Sanki bilerek yaptılar bunu. Öyle hissettim şu an. Öyle bir bir şey hissettim yani. İkinciye bastım. Karakter paketi geldi. Ah be. Sağlık olsun. Devam ediyorum. <laughs> Yine bir yedik. Devam edeceğim. elli zümrüt gelseydi çok iyi olacaktı. Önemli değil. Sağlık olsun arkadaşlar. elli dört elmas geldi. İkinciye bastım. Yine bir ikinciye basacağım. Yine ikinciye basacağım arkadaşlar. Yetenek paketi yüz elli kartı kaçırdık. Böyle bir şey olamaz ya. Barajlarda demek ki bire basmak gerekiyor. En sonuncuya bastım. Yine en sonuncuya basacağım. Kırmızıyı yedik. Bu taktiğimiz herhalde bir ile ikide işliyor. bir ile ikide işliyor. Çok hızlı gidiyorum. yirmi dokuz zümrüt geldi. bire bastık. Çok güzel. iki yüz elmas değerinde karakter paketi geldi. üç yüz elmas buradan, yüz elmas buradan, dört yüz. yüz de buradan beş yüz elmas değerinde. üç tane karakter paketi var. Hiç zararımız yok. yüz dört zümrütümüz var. Ödüllerimiz bayağı iyi. Birinciye bastım ve tak diye yedik şu an kırmızıyı. yüz bir elması kaçırdık ya.
En sonuncuya bastım. İkinciye bastım, yine yedik arkadaşlar. Önemli değil. Önemli değil. Sizin canınız sağ olsun. Bu kez birinciye basacağım. Efsanevi iki yüz yirmi beş kart gitti ya. Sanki bilerek yapıyorlar. Sizler de izleyince yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Maçın oyuncusunu tamamladık bu arada. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Ödüllerimizi alalım ama şimdi iki yüz elmas buradan. üç yüz elmas buradan. beş yüz. yüz de buradan dört yüz. yüz altmış dört de zümrüt geldi. Güzel. Bir problem yok. Ama bilerek bir, bir şey yapıyorlar da neyse. Bir manipülasyon seziyorum orada. Ya bu kadar olmaz çünkü. Şuradan karakterlerimizi açalım. Çok güzel. on iki elmas geldi. Ya reklam dinliyoruz iki saattir ya. Buna kesin şey yedik arkadaşlar ya. Telif yedik ya. Buna kesin telif yedik şu an ya. Tamam. Arkadaşlar bundan sonra her çektiğim videodan sonra maçın oyuncusu oynamayı düşünüyorum. Böyle güzel hediyeler alacağız. Çünkü benim amacım şu anda hesabı fulllemek. Yani bu hesabı fulllememiz lazım. Karakter paketleri almaktansa yüz elmas, yüz elmas vermektense maçın oynaması, maçın oyuncusu oynamak, ee, daha bize karlı geliyor. Benim düşüncem böyle. Tabi içerisinde bazı hileler olsa da bence hile var bu işte. Çünkü birinciye basıyorsun oradan çıkıyor, ikinciye basıyorsun buradan çıkıyor. Hani mega pakette de aynı şeyi yaptılar. Bilmiyorum ama sanki bilerek bir şey yapılıyormuş gibi hissediyorum. Yine de çamur atmayalım ama ben kendi düşüncelerimi söylüyorum arkadaşlar. Karakter paketlerimizi de açalım. Aslında videomuz şu anda on yedi dakika oldu. Bana kalsa bir kere daha giderim. Yani sonuna kadar bir kere daha giderim. Ama gerek duymuyorum. yirmi elmas geldi. Karakter paketlerimizi açacağız şimdi. Hiç zarar etmedik tabii ki de. Problem yok. Cüce Şövalye, seni çok seviyorum. Hızlı bir şekilde paketlerimizi açıyoruz. Dövüşçü Kaplan çok güzel ya. Bakın arkadaşlar, burada bir Cüce Şövalye bir de Dövüşçü Kaplan. Bu ikisine bayılıyorum. Samimi söylüyorum, çok tatlı karakterler. Keşke böyle Kraken gibi, e, Galaxar, Mystic Panda gibi böyle Büyük karakter olabilseler de oynasak. Evet, burada da üç bin yüz kırk altı elmasımız kaldı. Tabii ki hesabımıza yeniden paket çekeceğiz. Bu arada üç bin seksen beşte üç milyon ne demiştik videonun başında? üç milyon altın olmasını sağlayacağız. Alın oldu işte. Neyse, pek fazla uzatmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Amacımızı gerçekleştirdik. bir milyon taraftarımızı yaptık. Hiçbir şeye kafanızı takmayın. Yine söylüyorum, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. He, videomuza like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. <laughs>